Karpuzun faydaları nelerdir? Yaz aylarının en kıymetli meyvesi olan karpuz, kabakgiller familyasından olup, tüm dünyada en çok tercih edilen meyvelerin başında gelmektedir. Yüksek su içeriğiyle insanlara serinlik hissi verir ve susuzluğu giderir. Karpuz, su oranı yüksek bir meyve olduğu için diüretiktir. Yani sık idrara çıkma özelliği vardır. Bu yüzden ödem sorunu yaşayanlar için mükemmel bir besindir. Ancak karpuzun glisemik indeksi yüksek olduğu için dikkatli tüketilmelidir. İnsülin direnci, hipoglisemi, diyabet hastası olan kişilerin de karpuz tüketirken porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeleri, iki dilimden fazla yememeleri gerekir. A ve C vitamini içerdiği için antioksidanlardan zengin bir meyvedir. Saç, göz ve cilt sağlığı için de mükemmel bir besin kaynağıdır. Karpuza kırmızı rengi veren likopen de antioksidandır. Kardiyovasküler hastalık riskini azaltır, aynı zamanda kanser hücreleriyle savaşarak vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir. Yapılan araştırmalar karpuzun özellikle prostat kanserine karşı koruduğunu göstermiştir. Karpuz, B grubu vitaminleri içerdiği için koenzim fonksiyonu nedeniyle yaşlanmayı geciktirir ve immün sistemi destekler. Sodyum ve potasyum içeriği nedeniyle sinir iletiminde ve kan basıncını dengelemede rol oynar. Aynı zamanda spor sonrası kas ağrılarını azaltarak toparlanma sürecini kısalttığı gözlemlenmiştir. Yüksek potasyum içerdiğinden dolayı böbrek hastaları mutlaka doktoruna danışarak tüketmelidir. Kimler karpuz tüketmemeli? Yüksek potasyum içermesi nedeniyle böbrek hastaları karpuz tüketmeden önce mutlaka doktoruna danışmalı. Ayrıca insülin direnci, hipoglisemi, diyabet hastası olan kişiler de karpuz tüketirken porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeliler. İki dilimi, yani iki yüz seksen gramı aşmamaları gerekir. Özellikle diyabet hastaları karpuzu peynirle tüketirse kan şekeri dengesini sağlamış olur.
Sağlık reçetesi olarak sizlere birbirinden değerli bilgiler ve içerikler sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.